Merhaba, bugünkü programın başlığı göç, aşırı sağ ve kültürlerin karışması korkusu. Şimdi hangi ülkede olursa olsun aşırı sağın önemli oy aldığı, ciddi bir kitle desteğine sahip olduğu bütün yerlerde, bu ister Fransa olabilir, ister Almanya olabilir, Hollanda olabilir veya başka ülke olabilir. Her yerde göç bir numaralı konudur. Yani ülke yabancılara doluyor, ülkeye göç var. Bu göç ülkede yerleşik olanların işlerini elinden alıyor. Ülkenin kültürü giderek değişiyor. Kendimize yabancılaşıyoruz gibi argümanlar aşırı sağın tipik söylemleridir. Bunlar her ülkede ortaya çıkar. Bunlar her ülkede görülebilen şeylerdir. Şimdi göç denilince özellikle bizim insanlarımız, özellikle sol düşünceli insanlar hep şunu düşünürler. İşte Orta Doğu ülkelerinden, Afrika'dan özellikle, bazen Asya'dan, mesela Afganistan'dan gelen göç. Bu göç işte değişik yollardan Avrupa Birliği ülkelerine ulaşır ve bu insanlar insan kaçakçılarıyla geldikleri bu ülkelerde ilticaya başvururlar kalabilmek için. Bu ilticalar genellikle reddedilir. Bu sefer kaçak kalmalar başlar ve böyle devam eder. Ve denir ki işte bu insanların ülkelerinde bir sürü şey yapıldı, savaş çıktı. Ne derler, bu insanların ülkelerinde çevre felaketlerine neden olundu. Özellikle petrol aramalarında, özellikle maden aramalarında ve insanlar da buralardan göç etmek zorunda kaldılar. Bu doğrudur. Ama önemli bir eksik var burada. Avrupa Birliği ülkelerindeki göç sadece dışarıdan gelen göç değil. Avrupa Birliği ülkeleri arasında da ciddi bir göç akımı var. Özellikle Doğu Avrupa Birliği ülkelerinden Orta ve Batı Avrupa Birliği ülkelerine doğru bir göç var. Ve bu önemli sayılara ulaşıyor bazen. Mesela Bulgaristan'dan göç var. Romanya'dan var. Batıya doğru, özellikle Almanya'ya. Polonya'dan var. Çok sayıda Polonyalı'yı diğer Avrupa Birliği ülkelerinde bulabilirsiniz. İtalya'dan özellikle Almanya'ya yönelik göç var. Buna başka şeyler de eklenebilir. Yani her durumda göç dediğinizde bunu Avrupa Birliği'nin dışından gelen ve Avrupa Birliği sınırlarını bir şekilde geçerek iltica başvurusu yapan insanlar olarak düşünmeyin. Avrupa Birliği ülkeleri arasında da önemli bir göç bulunmaktadır.
Mesela şu örneği verelim. İngiltere yapılan halk oylaması sonucu Avrupa Birliği üyeliğinden ayrılma kararı aldı. Bu ayrılma kararı öncesinde, yani yapılan referandum öncesi en çok konuşulan konulardan bir tanesi İngiltere'de çok sayıda Polonyalı zanaatkarın bulunmasıydı. İşte bu insanlar, yani mesela tamir işleriyle uğraşan insanlar çok sayıda vardı. Polonyalı olarak İngiltere'de vardı. Ve bunlar fiyat kırıyorlardı. Dolayısıyla da aynı işle uğraşan İngilizlerin hem iş bulma imkanı azalıyordu hem de fiyatlar düşüyordu. Öyle hiç kimse yani Polonyalı bir ustanın daha ucuza yaptığı bir işi ille de İngiliz yapacak demez daha pahalıya. Tabii ki daha ucuzu doğal olarak tercih eder. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerinde bir yerden başka bir yere gittiğiniz zaman burada oturma ve çalışma izni almanız gerekmiyor. Ya da bazı işte düzenlemeler var ama diyelim hiçbir şekilde dışarıdan gelen bir yabancının karşılaştığı zorluklarla karşılaşmıyorsunuz. Mesela Polonya'dan Almanya'ya ya da Avrupa Birliği üyesi iken Polonya'dan İngiltere'ye giden insanlar hiçbir zaman buraya dışarıdan gelen birinin karşılaştığı zorluklarla, oturma izni, çalışma izni vesairelerle karşılaşmıyorlardı. Bu Avrupa Birliği'nin bir kuralıydı. Kuraldır. İngiltere Avrupa Birliği'ne çıktı. Fakat Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki göç hala sürmektedir. Hatta mesela Almanya buna yönelik bir takım önlemler de aldı. Yani başka Avrupa Birliği ülkelerinden gelip sosyal yardım almak çok zor. Almanya'da neredeyse mümkün değil. Bunu mesela şey yaptılar, kestiler. Ama işte iş kurabiliyorsunuz, değişik işler yapabiliyorsunuz, firma bile kuruyorsunuz belli şartları yerine getirdiğiniz zaman bunların hepsi olabiliyor. Yani içeride de bir göç var. Şimdi bu göçün tabii aşırı sağ partilerin söyleminde iki türlü yansıması oluyor. Birincisi işte deniyor ki yani bu insanlar işte belli oranda şey yapıyorlar, işleri yerlilerin ellerinden alıyorlar. Ama bu söylem eskiden çok daha yoğundu. Şimdi eskisine göre daha fazla azaldı. Çünkü Avrupa Birliği içindeki göçlerde özellikle gündeme gelen şöyledir diyelim. Hepsi en düşük işlerde çalışan insanlar değil, biraz daha yukarıda çalışabilecek insanlar. Yani işte belirli eğitim görmüş, belirli alanlarda ustalaşmış olan insanlar. Bu tür insanlara da mesela Almanya'nın diyelim önemli oranda şey var, talebi var veya ihtiyacı var diyelim.
Diğer daha aşağı kademelerdeki işlerde çalışanlar ise mümkün olduğu kadar göçü bu alanda durdurmaya çalışıyorlar. Çünkü Almanya 2015-2016'da yaklaşık 900 bin kişiyi sınırlarını açarak almıştı. Bunların büyük bir bölümü Suriyeliydi. Bir bölümde başka o çevredeki ülkelerde insanlar vardı. Bu insanlar iş piyasası emebildi bu insanlar. Yani bugün Almanya'da bir sürü yerde mesela diyelim Suriyeli görüyorsunuz çalışan. Bu güvenlik görevlisidir, otobüs şoförüdür, efendim şudur budur. Yani bir sürü iş, kontrolördür. Bir sürü alanda bu insanlara iş imkanı açıldı. Fakat bu alan doldu. Dolduğu için de bu göçü artık kesin bir şekilde sınırlandırmaya çalışıyorlar ama insanlar geliyor. Yani sayıyı azaltabiliyorsunuz ama insanlar geliyor. Diğer mesela diyelim ki İtalya gibi ülkelerden gelenler daha fazla eğitim görmüş olanlar, tabii bunların önce Almanca öğrenmesi gerekiyor. O yüzden mesela Almanca kursları İtalyanlarla doludur. Türkiye'de özellikle sağlık personeli geliyor. Doktorlar çok sayıda Türk doktor Almanya'ya geldi. Ve doğal olarak bu insanların Türkiye'de aldıkları derslerini saydırmaları gerek. Bu derslerin hepsini saymıyorlar. Çünkü Alman sağlık sistemi ya da tedavi yöntemleri daha farklı. Bu insanlar diyelim 1 veya 2 sene kadar intern doktor, yani alt düzeydeki bir doktor olarak çalışıyorlar. Burada yetişip ondan sonra normal doktor statüsüne geçiyorlar. Ama bunun yanı sıra tabii bu göç değil, Almanya'nın kendi içindeki Türk doktor sayısı bayağı arttı. Çünkü bunlar Almanya'da okumuş insanlar. Yani Almanya'da tıp fakültesi bitirip doktor olmuşlar. Almanya'da doğmuş, büyümüş. Bu başka. Bu göç değil. Şimdi bu konuda şeyi görüyoruz. Kültürlerin karışması konusu bir korku olarak aşırı sağ tarafından sürekli gündeme getiriliyor. Tabii yani diyelim mesela Almanya'yı ele alın. İşte belirli bir şey var, bir Alman kültürü var. Yıllardan beri yerleşmiş. Bu kültür gerçi Almanya'da yükselen göç sayısıyla, göçmen sayısıyla değişik yönlerden değişikliğe uğradı. Bazılarını Alman kültürü içine aldı. Mesela döner artık bir Alman markasıdır. Yani döner bir Alman yemeği sayılıyor. Bunun gibi böyle değişik başka şeyler de oldu. Şöyle bir önemli gelişme oldu. Belki dikkatinizi çekmiştir. Almanya milli takımının UEFA Kupası'ndaki Almanya milli takımının kaptanı Türk isimli bir Almandı. Yani Türk kökenli bir Almandı. Böyle bir şey 10 yıl önce Almanya'da düşünülemezdi. Yani belki düşünenler olurdu ama şiddetle karşı çıkıldığı için yapılamazdı. Şimdi dikkatini çekelim. Alman diyorum. Adı Türkçe olabilir. Önemli değil. Bu ve benzeri insanlar Almandır. Alman oldular. Almanya'da şöyle bir zihniyet değişikliği oldu. Şimdi önemli olan başka yerlerde, ister Almanya'da bunlar yetişmiş olsun, ister dışarıdan geliyor olsunlar. Bu insanlar özellikle belirli bir kaliteyi temsil ediyorlarsa eğer, bunları Almanya'ya almak, bunları Almanya'da önemli yerler vermek ve Alman toplumuna tamamen entegre etmek gerekir. Bu işi yıllardan beri en iyi yapan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde kim nereden gelmiş belli değil. Herkes bir yerlerden gelmiş. ABD'ye ilgilenenlerin tek şeyi var. Trump özellikle söylüyor ya, Meksika sınırında duvar çekeceğiz diye. Zaten büyük önlemler aldılar. Düzensiz göçtür. Bunun dışında düzenli göç ABD istiyor. Kanada istiyor. Şu nedenle istiyorlar. Dünyanın başka ülkelerinde belirli bir şu veya bu alanda kaliteyi temsil eden insanları biz almak zorundayız. Bir halk hangi özelliklere sahip olursa olsun hiçbir zaman her işi beceremez. Mutlaka başka halklarla karışmak zorundadır. Bütün mesele bu karışmayı işte belli bir çizgide, belli bir düzeyde tutmaktır. Buna karşı çıkılamaz. Almanya yıllarca buna direndikten sonra nihayet öğrendi. Öğrendi ve bayağı hızlı gitmeye başladı. Diyorum ya, Alman milli takımının kaptanı işte Türk isimli bir Alman. Tabii bunun hazırlıkları var daha önce. Daha önce Alman milli takımında yine Türk isimli futbolcular yer aldılar. Bu insanlar Almanya'da doğmuş, büyümüş, futbol oynamış, kendini göstermiş, milli takıma girmiş. Buna itiraz edenlere verilen cevap şeydi. Ne var bunda? Adam iyi futbolcu. Almanya için oynuyor. Tamam, bu kadar bitti. Adı Türkçe olabilir. Ne olmuş yani adı Türkçe ise? Keza bundan 2 sene önce bu korona salgını varken koronanın önemli bir aşısı BioNTech'i kuran ve önemli bir aşı çeşidini bulan mesela karı koca Türkçe isme sahiptiler ama bu kadın ve erkek Alman. Kadın zaten Almanya doğumlu. Erkek ilkokulu bile Almanya'da okumuş. Bu insanlar Türk değil. Türkiye'de öyle bakılıyor meseleye. İsmine bakıyorlar. Bu yanlış. Bu geçti artık. Bu çok eskiden de bunlar.
Tabii ki bu insanlar ister Almanya'da, ister İngiltere'de, ister Fransa'da, ister ABD'de topluma girip belirli yerlere geldikleri zaman o toplumsal kültürü de değişik şekillerde etkileyeceklerdir. Kaçınılmaz böyle. Yani farklı halklardan insanlarla, bunlar ister milli takım futbolcusu olsun, ister normal işte çalışan biri olsun, ister şu veya bu kişi olsun, insanlarla beraber yaşıyorsanız doğal olarak burada yıllardan beri sahip olduğunuz alışkanlıklar, hayat tarzı, kültür de bundan etkilenecektir. Bu böyle olmak zorunda. Hatta şöyle denir, ya 21. yüzyıl dünyada halkların karışmasının hızlandığı bir zamandır. Tabii ki buna karşı tepkiler olacak. Yani herkes herkesten hoşlanmak zorunda değil. Burası öyle. Değil ama yani bu insanlar eğer normal yollardan geliyorlarsa, hele de Almanya'da olduğu gibi 3. 4. kuşak iseler, bunları zaten reddedemezsiniz. Bunları kabul edeceksiniz. Yapabileceğiniz tek şey bunlara daha iyi bir eğitim sağlamak, bunların daha yukarılara çıkmasını sağlamaktır. Şimdi mesela şöyle bir bakın. Almanya'daki bütün partilerde yönetim kademelerinde yabancı kökenliler var. Yabancı demek yanlış. Göçmen de değil bunlar. Göçmen kökenlileri var. Eski işte Yunan kökenli var, bilmem Türk kökenli var, şu var, bu var, bir sürü insan var. Hatta şimdi koalisyon hükümeti var. Sosyal Demokratlar, artı Yeşiller, artı Liberal Parti. Bu koalisyon hükümetinin Tarım Bakanı Cem Özdemir. Cem Özdemir adı Türkçe olabilir. Türk değil, Alman. Yani sadece isme bakarak şey yapmayın. Bildiğim kadarıyla Yeşillerin parti politika sözcüsü Arap kökenli bir insan olabilir. Bunun gibi daha çok sayıda örnek verilebilir. Bu insanlar tabii ki yıllardan beri bulundukları ülkede, kimisi genç yaşta gelmiş, kimisi bu ülkede doğup büyümüş, önemli bir takım pozisyonlara geldiklerinde ülkedeki yaşantıyı, ülkedeki kültürü de belirli oranda etkileyeceklerdir. Gayet normal bir durum. Zaten 21. yüzyıl bunun yüzyılı. Karışma yüzyılı, karışmanın hız kazandığı bir yüzyıl. Kendi içinize kapanarak fazla ileriye gidemezsiniz. Kendi içine kapanmak zaten geriliktir. Önemli olan başkasından ne alacağını, ne alman gerektiğini iyi seçmektir. Tabii bu her zaman olmaz. Sen gel, sen gel, ötekiler gelmesin her zaman diyemezsiniz. Ötekiler de şu veya bu şekilde bir oranda da olsa gelirler.
Ama esas olan karışmak ve kendini o karışmaya uydurabilmektir. Kendi başınıza kaldığınızda fazla bir yere gidemiyorsunuz. Bunu en geç anlayabilen ülke Almanya oldu. Fransa bunu daha önce anlamıştı. ABD zaten bu işi yıllardan beri yapıyor. Ve ABD'nin sahip olduğu <clears throat> hem büyük üretim gücü hem bilimsel alandaki büyük güç de bu kültürlerin karışmasının dünyanın başka ülkelerinden insanları seçip alabilmesinin ciddi bir rolü vardır. Ve çok sayıda Nobel'i boşuna ABD'liler kazanmıyor. Ve isimlere bakın, isimler pek öyle ABD'li ismi değildir. Bir sürü farklı isim var. Önemli değil, bunlar ABD'liler. ABD için çalışıyorlar. ABD'de bilim yapıyorlar. ABD'de üretiyorlar. Ülkenin işte bilimde Nobel almasını değişik alanlarda sağlıyorlar. 21. yüzyıl bunun gelişeceği bir yüzyıldır. Aşırı sağ değişik şekillerde buna karşı çıkıyor. Ama ne oranda karşı çıkabilecek? Biraz soru işaretidir. Yani <clears throat> muhalefetteyken söylemek kolay da iktidara gelince yapmak zor. Genellikle muhalefetteyken söylenenin iktidara gelindiğinde %100 yapılmaz. Bazen tersi bile yapılır. Ama belli oranda bütün o dediklerinizi geri almak zorunda kalırsınız. Bunları kaç kere yaşadık? Her durumda 21. yüzyıl halkların daha fazla karışma yüzyılıdır. Bunu kafamızda açık bir şekilde bilmek durumundayız. Evet, bugünkü program burada sona eriyor. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.